Sohbet edilirdi. Ona muhabbet diyorum ben. Muhabbet, bilgi ve sevgi katkılı sohbetin adı. Şimdi yaptığım şey de o. Konferans falan değil, seminer değil. Bunlar Türk değil evvela bu kelimeler. Bizim Türk kelimelerimiz var. Türkçe kelimelerimiz var. Sohbet, muhabbet. Ve muhabbetle yeşeriyordu Osman Gazi'nin de, Orhan Gazi'nin de, Fatih Sultan Mehmet. Akşamları ne yapılıyordu Osmanlı devrinde biliyor musunuz? Biraz Kur'an okunuyordu. Biraz hadis, birkaç hadis anlatılıyordu. Ondan sonra Muhammediye ya da Mevlüt okunuyordu. Mevlüt'ün yazarı Süleyman Çelebi, Bursa Ulu Camii'nin ilk imamıdır. Bursa Ulu Camii'de Yıldırım Bayezid'in eseridir. Yolunuz düşsün. Çünkü orası hat sanatının müstesna örnekleriyle doludur ve her hattın bir hikayesi vardır. Orada bilenden bir hele kündekari denilen sanat üslubuyla bir minberi vardır ki anlatmayla bitecek gibi değil. 60 bin parçayı çivi ve zamp kullanmadan diş açarak birbirlerine geçirmek vasıtasıyla inşa eden sanatta müthiş uzmanlaşmış marangozların eseridir. Osmanlı Devleti'nin daha kuruluş zamanında demek ki sanatla devlet birlikte büyüyordu. Sanatı olmayan devlet sadece askeri güçle ayakta durmaya çalışırsa kaybolur gider. Sanat, felsefe, sosyal bilimler sadece mühendisle olmuyor. Sadece tıp adamı yetiştirmeyle olmuyor. Evet, sıkıldınız mı? Evet, şimdilik ben de sıkılmadım. Devam edelim o zaman. İlk vakıf buydu. Orhan Gazi'nin vakfı. Sonra devlet bir vakıf müessesesine dönüştü. Vakıf müessesesi derneklerin yerine. Ayrıca mesela mahalle bir vakıf tarafından yönetiliyor. Başlarında imam var. İmam padişah fermanıyla tayin edilir. O kadar önemsenir ki. Vakıf, Avariz Vakfı adı bu. Oradaki işleri derleyip toparlıyor. Küçük davalara da bunlar bakıyor. Mahallede birazcık komşular itişip kakıştılar. Efendim ben seni mahkemeye vereceğim. Hakimi meşgul et. Sonra vazgeçeceksiniz. Pişman olacaksınız. Elin adamı mikrofon yaptı. Biz kullanamıyoruz işte. Hal bu. Çünkü bizim icadımız değil. Biz icat etsek kullanabilirdik. Evet. Tamam şimdi. Mesela bu vakıflardan bahsetmişken Kimsesiz çocuklara meyve yedirme vakfı. Kimsesiz çocuklara annelik babalık etme vakfı. Kimsesiz çocukları gezdirme, eğlendirme vakfı. Çeyiz düzemeyene çeyiz düzme vakfı. Kap kacak kıran hizmetçilerin zararını ödeme vakfı. Ev sahibi dövmesin. Hizmetçi elle yıkanıyor o zaman. Tabak kırmış. Ev sahibi dövüyor. Hayır. Hizmetçi diyor ki ben bu parayı vereceğim. Sende para yok ki nerede vereceksin? Vakıf. Orada. Daha hayret verici bir şey söyleyeyim. Gurabahane ilaklakan. Bursa'da nedir bu biliyor musunuz? Garip Leylekler Hastanesi evi. Leylekler göçerken yaralanır, maralanır, itişip kakılırken ya da bir direğe çarpar. Efendim o zaman direk yok. Ağaca çarpar, düşer, kanadı kırılır. O orada tedavi görür, beslenir. Bir dahaki sene leylekler geldiği zaman tekrar sürüye katılır, yolcu edilir, uğurlanır. Leylekleri hayatta tutma. Daha sokaktaki ağaçları sulama vakfı. Şu açıdan hareket ediyor ecdad. Canlı cansız her şey Allah'ı tesbih eder. Allah'ı zikreder. O zaman canlı tutmak lazım, yeşil tutmak lazım her şeyi. Peygamber Efendimiz kıyamet koparken bile ağaç dikiniz. Ben bunu Hollanda televizyonunda, devlet televizyonunda söylediğimde o çeneden sakallı spiker ayağa fırladı. Bunu niye anlatmıyorsunuz? Anlatıyoruz da bizi Avrupa Birliği'ne almıyorsunuz ki. Görüşemiyoruz. Ve buradan hareketle Fatih Sultan Mehmet'in fermanını hatırlayalım. Yaş ağaca balta vuranın boynunu vurur. O zaman da İstanbul yemyeşildir. Kimse de orman yakmaya cesaret edemez. İşte bu süreç, fetih süreci aslında bir medenileşme sürecidir. Bunun da ilhamı adı Yasrib olan Medine'yi bir medeniyet kentine dönüştüren Peygamber Efendimizin yüreğidir. Oradan kaynaklanıyor. Her şey nereye gidiyor görüyorsunuz. Bizim köklerimizde o var işte. Kur'an orijinli bir hayatın yansımaları. Ve gelelim Yıldırım Bayezid'i geçelim, geçmeyelim. Yıldırım Bayezid Anadolu Hisarı'nı yaptırıyor. İstanbul'u fetih amaçlı. Orhan Gazi'nin oğlu Rumeli'ye geçiyor. Nasıl geçiyor onu yarım bırakmıştık. Sallarla. Şöyle düşünebilirler. Gemi yok abi. Geldik buraya dönelim. İleride bakarız. İlerisi yok demiştim. Orada kestik. Yarınımız yok. Bugün. Peki biz çabuk pes eden bir millete dönüştük gitgide. Bu hem şahsi başarımızı engelliyor, hem toplumsal başarımızı engelliyor, hem devlet başarısını engelliyor. Pes ediyoruz. Bir yerden olmadı, geri dönüyoruz. Sultan Mehmet'in hayatında böyle bir şey yok. Osmanlı'nın hayatında da böyle bir şey yok.
Doğru hedefine yürüyenin önünü Allah açar inancı var. Biz hedefimizi tespit ederiz. Dosdoğru yürürüz. Allah açar. Açarsa olur. Böyle düşünenler işte Çanakkale zaferini kazandı. Böyle düşünenler Sakarya'sı en imkansız, en yorgun olduğumuz 17 sene aralıksız savaştıktan sonra biz Çanakkale zaferini kazandık. Para kaynaklarımız bitmiş, ekonomimiz tükenmiş, insan kaynaklarımız bitmiş. Savaşabilecek insan sayısı azalmış. 17 yaşında çocukların kitabelerini görürsünüz Çanakkale'ye gittiğiniz zaman. Kimi Medine'den gelmiştir, kimi Bağdat'tan gelmiştir, kimi Bosna'dan gelmiştir. Oralar o zaman bile Osmanlı coğrafyasıdır. Şimdi Musul'umuz, Kerkük'ümüz bile başkalarının elinde, daha ne diyeyim. 12 ada yok, Batı Trakya yok, yok oğlu yok işte. Ve sallarla geçelim dedi Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Beşe. Bu paşa lafı Beşe'den türeme. Büyük evlat, abi anlamına geliyor. Birinci Murad'ın büyüğü olduğu için yaşasaydı padişah olacaktı. Zamansız vefatından dolayı Murat Hüdavendigar padişah oldu. Kosova'nın şehit padişahı, şehit hünkâr Murat Hüdavendigar. Ya Rab beni şehit eyle, ahirette beni said eyle. İslam'a zarar gelecekse bana ver, olacak ölecekse beni öldür. İslam'a zarar gelmesin diyen adam. Bu Aşık Paşazade'nin deyişi. Şimdi sallarla geçelim. Sal ne? Ağaçları keseceğiz. Çivi yok. Neyle çakacaksın? Asmayla birbirine bağlayın. Denize atın bakalım yüzecek mi? Yüzüyor. Binin üstüne bakalım yüzecek mi? Yüzüyor. 3 kişi, 10 kişi, 20 kişiye kadar yüzüyor. Bir gidiyor, bir geliyor sal. 3-5 tane sal yapıyorlar. Gece yarısına kadar bir 300-400 asker geçiriyorlar öbür tarafa. Atlar, matlar vesaire. Fakat öbür taraf Çimpe Kalesi denen bir yer var. Şimdi Çimenlik diyorlar oraya. Efendim, Çanakkale tarafında, o Gelibolu tarafında o Çimpe, Çimenlik, Çanakkale Savaşları'nda da adı geçen bir bölge. Çanakkale'ye yolunuz düşerse ayakkabınızın ucuyla toprağı eşin. Ya bir İngiliz mermisi, ya bir çelik çıkacak, ya bir kemik. Çelikse İngiliz mermisinin çeliğidir, kemikse dedenizin kemiğidir. Orada çok sayıda da kadın şehidimiz var. Erkek tarihçiler gene onlardan bahsetmez. Şimdi yeni bir kitap yazıyorum inşallah. Onlardan bahsedeceğim. Kadın şehitlerimiz, kadın kahramanlarımız ve çocuk kahramanlarımız var. 14, 15, 16 yaşlarında.
Bunlar gönüllü gitmişler ya da kaçak askere gitmişler savaşmak için. Enteresan. Bu millet bu topraklarda yaşamayı işte bunun için hak ediyor. Tarihin labirentlerinden geçtik. Ödenmesi gereken bedelin fazlasını ödedik. Kıyamete kadar bu topraktayız inşallah. Öyle apolar, depolar filan bizidir. Onlar mevzi şeylerdir. Ve sal yapıyor. Çocuklarınıza bunu öğretin. Bu hikayeleri bilmemiz lazım. Bunu öğretin. Pes etme. Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Beşe gibi, Paşa gibi pes etme. Sen imkansızlıklardan imkan çıkarmaya bak. Alternatifler hep vardır. Bul ve yap. Ampulü düşünen adam gökten zembille mi kafasına fikir girdi? Ya yağ kandili var. Bazılarınız bilir, bazılarınız bilir. Benim yaştakiler bilir. Ben çok ders çalıştım o idare lambasının ışığında 5 numara falan vardı. Sonra 7 numara, sonra 14 numara olunca elektrik gibi. Sonra lüks lambası geldi falan. Yağ olacak, fitil olacak, ışık olacak diyorlar Edison'a. Bizim de Edison var ama o artist. Benim dediğim Edison. Ula arada espri filan yapıyorum. Bu Trabzonlar umurunda değil. Oflu musunuz? Hepiniz. Temel Reis'le bizim Oflu Karamürselli ufak tefek bir pehlivan Of'ta güreştiriliyor. Fakat Karamürselli ufak tefek ama Lüksemburg gibi Avrupa'da ufak yer ama bir türlü oyun yapmıştı o kriz döneminde, Ecevit zamanında. 1 milyon dolar borç verecek, 70 takla attırıyor. Kanımıza dokundu artık. Bu fıkrayı yazmıştım o zaman. Temel Reis de böyle benim gibi enine boyuna da oyun bilmiyor, dümdüz bir adam. Ama bir yakalasa ikiye ayırır. Bizim oflular da durmadan artık ula Temel ayağını al, ula Temel biliyorlar bir yakalasa ufak tefek Karamürselli'yi ikiye ayırır ama pehlivan. Tek dalıyor Temel yerde, çift dalıyor Temel yerde. Kalkıyor Temel, çelme atıyor Karamürselli, Temel gene yerde. Bizim oflular da ayağını al ayağını, ayağını al ayağını. Bir ara bir duruyor böyle. Ulan tek durabilsem canını alacağım da tek duramıyorum diyor. Dik durmayı öğretmemiz lazım çocuklarımıza. Dik durmayı da işte bu Süleyman Paşa'nın hareketinden. Asmalarla birbirine ekleyin, sal yapın, karşıya geçin. Pes etmek yok, geri dönmek yok. Fetih süreci budur işte. Yani ısrarla gidilmiştir, imanla gidilmiştir, ahlakla gidilmiştir. Yürekler hedefe kilitlenmiş, herkes kendi üzerine düşeni yapmıştır. Vatandaş da yapmıştır, hükümdar da yapmıştır. Ve karşıya geçtiniz. Bir kale var. Çimpe Kalesi diyorlar o dönemde. Çeşitli isimlerle anılır tarihte. Kaleyi kılıç kalkanla alamazsınız. Efendim okla yayla da alamazsınız. Top tüfek lazım. Yok. Ne yapacağız paşa baba diyorlar. Ha, biz elimizden geleni yaptık.
Karınca hikayesini anlattım değil mi? Nemrut ateş yakmıştı. Karınca su taşıyordu. Ateşi söndürmeye çalışacağım demişti. Fil onunla alay edince doğru tarafta duruyorum, elimden geleni yapıyorum. Bu örnek çok önemli. Bu Tevrat'tan bu örnek ama Kur'an'da yok bu. Doğru tarafta durmak ve elden geleni yapmakla mükellefiz. Diyor ki Süleyman Paşa, ben elimden geleni yaptım. Siz elinizden geleni yaptınız. Gayrisi tevekkül. Allah'a dayanalım. Bakalım ne olur. Allah ne gösterir. Hep depremi kötü bir şey olarak hatırlıyoruz değil mi? Şimdi de yüreğimiz kopuyor. Kurbağalar çıktı falan filan. Ben o yüzden ta Çemişgezek'e taşındım. Kendime ufak bir kulübe yaptım. Orada oturuyorum ki depremde başıma çökmesin. Ve sanki yürürken düşüp de ölemiyorsun. Koskoca Süleyman Paşa avda attan düş, başını taşa vur ve öldü. Yerine 1. Murat Padişah oldu. Kader değişmiyor ki. Nereye kaçarsan fark etmiyor. Ama öyle düşünüyoruz. Depremden korkuyoruz. Profesörler de biraz bakım tamir uğruna bizi fena halde korkutuyorlar. Korkmayın, İstanbul çok deprem gördü tarih boyunca. Çok sel baskını, çok. Kanuni Sultan Süleyman gardırobun üzerine çıkıp Bakırköy'de hayatını kurtardı. Sel baskınında. Bunlar hep yaşanmıştır tarihte. O gece deprem oldu. Marmara depremlerinden biri o gece. Surları sen yık. Ne çıkarıyoruz burada? Ve bizimkiler kaleye girdi. Siz elinizden geleni yaparsanız, doğru hedefi fethetmek için imanla yolunuza devam ederseniz, ısrarla yolunuza devam ederseniz Allah'ın lütfu kerimi yetişir. O zaman ne olur? Mesela cennetten kovulan, çıkarılan Hazreti Adem ve Hazreti Havva tekrar cennete döndürülür. Ya da Nuh tufanından Hazreti Nuh ve ona inananlar etkilenmez, sağ çıkarlar. Ya da kardeşleri tarafından kuyuya atılan Hazreti Yusuf kuyudan kurtulur. Efendim Hazreti Yunus, denize atılan Hazreti Yunus balık tarafından yutulur, balık denizaltıya dönüşür, hayatı kurtulur. Ya da Nemrut tarafından ateşe atılan Hazreti İbrahim ateşten sağ salim çıkar gülümseyerek. Ya da göç etmeye mecbur bırakılan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine'ye göç ettikten 8 sene sonra devlet başkanı olarak Mekke'yi fetheder. Oradaki müşriklere, kendisini sürgün edenlere hayat hakkı tanır, özgürlük tanır. Rahmet indiği zaman, şefkat indiği zaman böyle bir şey oluyor. O zaman onu hak etmektir. Türkiye ne zaman düzelir? Rahmet indiği zaman. Ne zaman inecek? Hak ettiğimiz zaman. Hepsi bundan ibarettir hayat. Yani biraz Allah'a dayanmak gerekiyor galiba. Amerika'ya, Rusya'ya ya da Avrupa Birliği'ne dayanmaktan daha iyidir. Çünkü Nemrut'a sormuş.